Herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Abi ne diyoruz? Şu anda en güzel oyunlardan bir tanesi dedemiz. Yeni versiyonlardan bir tanesi abi. Güzel güzel ödemeler olan bir oyuna geldik. Umarım şansımız yaver gider. Şuradan şöyle bir şöyle bir şans açalım abi. Kendimize bol şans, sizlere de iyi seyirler. otuz alalım. Scatter kovalayacağız abi. Süper Scatter kovalayacağız. Hadi bakalım. Şuradan dört tane Süper Scatter atıp abi güzel bir kazançla oyuna girelim bakalım. Bana bol şans olsun, sizlere iyi seyirler. Hadi bakalım rastgele dede. Scatter'larından da bol bol ses gele. Çevireceğiz abi bugün. Çevireceğiz. Hadi bakalım. Sağlam bir kasamız var. üçte, üçte scatter'ımız var. Dede, dede üçte scatter'da kaldık. Hadi bakalım. dörde atarsa oyuna dalış yapalım. Yine üçte kaldık. Sıkıntı yok. Oyun illa bir yerde verecek abi. İlla bir yerde bizi oyuna alacak deriz. Hadi bakalım. Şöyle devam diyelim. Şimdi abi şu betten alalım. otuz. Ver bakalım. Bu totemde ilerleyelim. dört tane scatter'ı bulalım abi. Demek ki beti değiştirmemiz lazımmış. Süper scatter indirmedi. Normal scatter'larını indirdi dede. Hadi bakalım. Şansımız bol olsun abi. Şansımız bol bol olsun. Oyundayız dede. Oyundayız dedi, yakala. Çarpan biriktir, yakala bak. E dede sekiz yüz katı çarpan nerede? Dede. Çarpan nerede dede? bin katına yakın bulduk. Bir artı beş düşerse süper olur. Oldu abi. Artı beşimiz geldi. Hadi bakalım. Artı beşimiz geldi abi. Oyunumuzun bir tık sesini açalım mı? Açalım abi. Bir tık açalım. Of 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 of, üç bin mi katılan? Bırak lan sesimesi ya. Bırak sesimesi abi. Şuna bak ya. Abi süper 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 süper. Çarpanımız zayıf ama çok güzel bir kat yakaladık abi. Rekor kat diyebilirim. Hadi bakalım. dört çarpan daha soktu aralara bir yerlere. Kırmızılar. Döşe bakalım dede. Yüzükler. Adamsın lan sen. Sarılar. Mükemmel bir çarpan ötesi gelsin abi. Rekora gideceğiz abi bugün. Hadi bakalım. Rekora gideceğiz abi. Ödesin. Tekrar çaktı. iki çarpan. Kaldır kolunu dede. Bak biriken kumbaramızda çok güzel çarpan biriktirdik abi. on dokuz çarpanımız var. Şöyle iyi bir kat, iyi bir gol getirir abi. Gönder bakalım dede. Çarpan yok. Çarpan yok.
İki kum saati ver. Şöyle kırk bir bin. Son bir. Sarılar, kırmızılar. Kırmızılar döşe be dede be. Tek de bırakma bizi be. yirmi üç çarpan var abi ya. yirmi üç çarpanımız var. Hadi bakalım son spin. Fena değil abi. Spin bitene kadar devam bu, bu etten. Şöyle daha yirmi dört spin, yirmi üç spinimiz var hatta. Ver bakalım ne de ver. Süper scatter'lı bir şöyle bir oyuna dalış yapalım abi. Abi üçte bırakma işte, scatter'ımız da var be. Lan süper scatter'ımız var. Yanan ateşli. Şöyle üç tane de kalma. Haydi dede. Ver bakalım ver. Şimdi abi şuradan yirmi alalım. Çevirelim abi. Bu oyun ilacı farm. Farmdan abi, farmdan. Ver bakalım ver. Ver bakalım. Dede güzel bir patlama var be. Abi ver şuraya dört tane girelim. Şu betten de girelim. Rekora gidelim abi. Ver dördü girelim dede. Bak ananın yolunu akmadı lan orası. Akacak yer akmadı be. Uf, çarpan çaktı. Çarpan çaktı, ara ödememiz var. Çarpan çaktı, ara ödememiz var. Güzel. iki bin üç yüz katı şöyle. on üç bin dokuz yüz abi. Oynat gelsin bakalım. Böyle güzel güzel tatlı tatlı ara ödemeleri de alalım abi oyundan. Şimdi abi şu betten açalım abi yirmi. Açalım abi yirmi. Haydi bakalım Nedoş. Kum saatlerimiz fena değil. Çaktı çarpanı, yakalayamadık. Kum saati ver lan. dört tane scatter atacaksın dede. Ver bakalım ver. Yüzükler. Lan yüzükler şimdi gelir mi be? Abi atsana şu yüzükleri. Scatter'lar inebilir de orada bomboş kalacak ya. Ekranı açardık abi biraz. Şimdi abi şöyle yapacağız. Ver yirmi. dört tane atar mı? Lan bu betten oyuna girersek var ya abi. Rekor ötesi rekor olur bak ha. Var ya. Of.
Haydi bakalım, farm dedik abi. Farmdan çıktık yola. Çevirmeye devam. İki çarpan çaktı şuraya. Şöyle iki bin iki yüz seksen T L. Ödeme dört scatter. Abi girdik. Girdik ananı sikim girdik abi. Of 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 of. Abi çok güzel bir betten oyundayız ya. Çok güzel bir betten oyundayız ya da bak zoru başardık. Rica ediyorum senden. Rica ediyorum bak sana bir şey demiyorum. Hakaret etmiyorum. Rica ediyorum senden şuraya sağlam çarpanlarını indir artık. Hadi dede. Lan yüzüklere bak lan, tekte kaldı be. Allah cezanı vermesin. Kaldır kolunu. Lan kaldır kolunu lan dede. Bin kat oğlum, şuna bak ya. Allah cezanı versin senin ya. Buradan girdik oyuna, tamam güzel. Çarpan nerede dede? Hoppala buyur abi. Dede cozuttu. Vallahi dede, dede cozuttu abi. Hı, taşlara bak. Son spin abi ya. Çarpansız bitirdik oyunu, şuna bak ya. Çarpansız bitirdik abi ya. Bu betten girdik, çarpansız bitirdik abi. Haydi bakalım. dört tane atacaksın dede. Şu ateşli ateşli dört tane at bakalım. Abi şimdi ne yapacağız? Biz buradan bir satın alma yapalım. Satın alma yapalım abi. Haydi bakalım. Kendime bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Şöyle bir yirmi beş binle başlayalım abi. Ver bakalım ver. Sağlam satın alma sağlam uygun getirecek mi bakalım. Abi işte yakala şu çarpanları. Nereye atacaksın bu çarpanları daha ya? Allah'ım ya şuna bak ya. Abi yüz yirmi beş çarpan alsana lan içeri lan abi, şu çarpanları al artık be. Dünyanın çarpanları gitti ya. Hadi dede. Morlar morlar aksın şuralar be. İndir dede sarılarını. İndir dede şu kum saatlerini, indir indir. Annesi güzel, indir be. Yüzükler. Devam. Hadi bakalım. Abi bulunduğum yerde internet zayıf çekiyor. Abi yine yüz çarpan gitti lan, çıldıracağım be. Çıldıracağım be dede be. Lan beni bağıttırma be. Abi ne çarpanlar kaçırdık, ne çarpanlar kaçırdık, şuna bak ya. Gel bakalım gel. on yedi bin üç yüz.
Son üç. Kaldır kolunu dede. Kaldır kolunu dede. doksan yedi çarpan var bak biriken kumbaramızda. on çarpan gönder şuraya dede. Dede on çarpan çak artık bak. Kum saatini vermeyeceksin zaten. Vermeyecek abi. Bariz belli ya. Vermeyecek abi ya. Vermeyecek işte ya. Senin var ya ben sülalenin var ya ne diyeyim ya. Geldi buraya çaktı abi. Geldi buraya çaktı. Yeşil. Son spin abi. Hop dedik. üç bin zarar yazdık. Şimdi abi. Bir tık, bir tık geri çekelim. Buradan verelim bakalım ayarı abi. Hadi bakalım. Bol şans dedik abi. Bol şans. Dede gönder gelsin. Gönder gelsin bakalım. Oha ya. Çarpan alamadık daha içeri be. Çarpan alamadık dede be. Lan abi şuna bak ya. Ay abi elli çarpan sonunda mor ver bari. Mor ver. Şu morları ver dede. Ver dede biraz daha ver dedi. Çarpanı aldık abi içeri. altı spin var, elli çarpanımız var biriken kumbaramızda. Hadi dede. Sağlam çarpanlar sağlam vurgun getirecek mi bize? Doğru yere doğru çarpan. Doğru yere doğru çarpan. Yine kaldırdık kolu. yirmi çarpan var. Olur. Olur. yetmiş seksen çarpanımız var abi biriken kumbarada. sekiz bin dokuz yüz T L aldık. Abi işte yüz yirmi beş çarpan güzelliği. İndir dede. İndir dede. Madem sen cesurları seviyorsun dede. iki yüz beş çarpanımız var dede. Hadi bakalım be. İndir artık be. İndir artık be. on çarpan indir gelsin. yüz çarpan, iki tane yüz çarpan. Abi iki tane yüz çarpan indi oyunda. iki tane yüz çarpan indi. üç yüz beş çarpan. üç yüz beş çarpan. Mükemmelsin. Hadi bakalım şunu son spinde değerlendirelim artık. Yeşil. Dede biraz daha gel sembol. Dede biraz daha gel be. Biraz daha gel be. üç yüz yirmi çarpan güzelliği abi. Ver bakalım ver. üç yüz yirmi çarpan güzelliği. Abi ne diyoruz? Şuradan bir tane daha satın alma yapacağım. Abi hadi bakalım. Altın vuruşluk bir satın alma yaptık tekrardan. Ver bakalım çocuğu. elli çarpanı kaçırdık kafadan. Dede bu kadar çarpanları indirirken sağlam satın almalarla devam dedik abi. Kupalar. Evet on çarpanla devam diyelim. Devam bakalım.
Kaldırsana kolunu lan deli adam, kaldır be. Yüzükleri de bulduk, sarıları da bulduk. Lan şuraya sert bir çarpan indir be dede be. Kupalar da gelir mi be dede? Kupalar, kupalar, kupalar. üç yüz on beş katı abi. O üç yüz çarpanı buraya indirsek var ya abi. Bitti olay ya. Fişi çektik direkt. Kupalar sınırda. Taçlar sınırda. Ne diyeyim ben sana dede? Ne diyeyim ben sana? Şu çarpanlara yazık ettim be. Hadi dede, iki mi abi? elli iki çarpan. Çok güzelsin dede. Kaldır kolunu. Kaldır kolunu lan abi, kaldırsana be. Yüzükler. Çok tatlısın dede. Hadi tekrardan bir kolunu kaldıracaksın. on çarpan yeterli dede bak buraya. Lan kaldır şu kolunu. Vur lan çarpanını, güzel. Çarpanımızı bulduk abi. İnsin şimdi sembol. İnsin bakalım abi. iki yüz yedi katı. Şöyle yetmiş dokuz çarpanla devam. yirmi sekiz bin sekiz yüz T L. Çok güzelsin dede. Çok güzelsin dede. Hadi bakalım. Morlar morlar. Lan abi akacak ki oyun be. Akacak oyun be. otuz beş bin dokuz yüz T L. Son spin. Güzel. Abi şöyle bir satın alma yapalım bakalım. Ver gelsin abi. Ver gelsin bakalım. Hemen hemen karımızı at at oynuyoruz abi. Ver bakalım. Artı beş ile mi başlatacağız? yirmi çarpanı kaçırdık. Yüzükler. Çarpan lazım. Yüzük gel, çarpan gel. Çarpan gel dede. Abi on çarpan attı. Bir daha vur lan dede çarpan. Bir daha vurur musun be çarpan şuraya? Yak abi şurayı be. Taçlar da sınır. Abi hadi gel, yüzük gel. Yüzük gel. üç bin iki yüz. Hadi dede. Yeşille meşille şurayı bir şekillendir bakalım. Morlar iner mi? Morları da bulduk. İki tane kupa. Kupalarımızı gel dede. Kupalarımız mükemmel oturdu. Kaldır bir daha kolunu. Çarpan gel. Dede çarpan da at bakalım şuraya. Yüksek büyük bir çarpan çak da oyunu bir fişini çekelim dede be. üç yüz seksen bir katı dede. Kum saatlerini bulduk beş yüz elli altı katı. Çak lan çarpanlarını. Lan büyük çarpan çak, büyük çarpan. Lan çak abi, şuna bak ya. Kupalar tur bindirdi. Morlar tur bindirdi. Yüzükler. Gelir mi o yüzüklerin efendisi? Allah cezanı vermesin be. Yüzükler tekte kaldı. kırk altı çarpan. kırk altı çarpan. kırk altı çarpan abi be. Abi şuna bak ya. Lan abi şuradan yüzükleri alsak var ya, mükemmel akacak daha be. Akacak yer akacak. Risk nasıl alınır? Devam abi. Devam. Kupalar. Şimdi çarpanımız altmış bir oldu. kırk bir bin yedi yüz yirmi T L aldık oyundan.
Son üç. Ver gidelim artık ya. Ver gidelim, inan ki ver gidelim ya. Lan abi şuna bak, son spin'e geldik. Şu çarpanları değerlendiremedik. Abi şu satın almayı tekrardan yapacağım. Ver bakalım gelsin. Haydi bakalım Dedoş. Haydi bakalım Dedoş. Kaldırdık o on beş çarpan. Yüzükler. Tamam, yüzükler tekti ama bak. Güzel. Hadi dede. Yap o zaman abi. Sembol yap şuraya be. otuz iki çarpan. Biriken kumbaramızda birikti bakalım dede. Şimdi. Kadayamadık. Lan morlara bak ya. En basit verdiği şeyi vermedi abi. Şuna bak ya. Son üç. Abi yok böyle bir şey. Maviler. Çarpan yok. Patlıyor tabi bak. Of. Vallahi tosladık abi. Bu sefer tosladık. Ama Monster rahat durmaz abi. Oynat gelsin bakalım. Süper Scatter'ı indirdik. Ne kadar aldık abi? sekiz bin iki yüz kırk T L aldık. Güzel. Hadi bakalım. Satın almamızın hemen hemen şöyle yüzde birini aldık. Gönder gelsin bakalım. Çarpan gönder, mavi gönder dede. Çarpan gönder, mavi gönder dede. Dede. Lan bu satın almayı yapman lazım dede. Yüzükler yirmi çarpan. Bir daha kaldır kolunu. Gelsin yüz otuz iki çarpan. yüz otuz iki çarpan. Adamın ham maddesi. Şimdi abi ödeme gelsin. Risk aldık. Risk aldık. Risk aldık. Hadi bakalım. Son dokuz. yüz otuz iki çarpan var biriken kumbaramızda. Ve de on çarpan. yedi spin var abi. Kum saatleri sarılar. Kaldır kolunu lan. Lan kaldır kolunu be adam be. Kırmızı. Kaldırsana kolunu lan. dört yüz on iki katı be. Senin o gelmişini geçmişini ben. Dede yüz çarpanı buraya indirdi dede. Yine yüz çarpan. Peş peşe yüz çarpanlar. Peş peşe yüz çarpanlar. Arkadaşlar oynadığım yer yorumlar kısmında. Mükemmel ötesi açık abi oyun. Hadi bakalım. yüz çarpanların vanası açık kalmış. Taçları ver. Bir tane taç. Dede bir tane taç yaptı. Anasını siktik oyunun. Anasını siktik oyunun. Allah sana geliyorum dede. Oh my god, kupalar sarılar. Hadi bakalım. Abi koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu be. Koyduk çocuğu be. Koyduk çocuğu be. Abi şuna bak ya. Rekorlar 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 be.
Tillahlar. üç yüz yirmi iki bin beş yüz T L. Sabahtan beri risk alıyoruz abi biz burada. Boşuna mı oynuyoruz? Süpersin dede. Süpersin dede. Süper oğlu süpersin be. Son bir. Son spin. iki yüz seksen iki çarpanımız abi var. Şuna bak arkadaşlar. Benim oyunum burada biter. Bana müsaade dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bildirim seslerini açın. Kanalıma güzel bir abone olun arkadaşlar. Şöyle mükemmel ötesi Max Win oğlu Max Win aldık. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.